Victor Osimhen ile anlaşmaya varmasının ardından Napoli ile görüşmelere başlayan Galatasaray, İtalyan ekibine tarihe geçen teklifi yaptı. Trendyol Süper Lig'de gelecek sezon şampiyonluk unvanını korumak için çalışmalarını sürdüren Galatasaray, tarihe geçecek transferi bitirmek üzere. yetmiş beş milyon euroluk teklif. Fabrizio Romano'nun haberine göre Sarı Kırmızılılar, Victor Osimhen'in serbest kalma maddesi olan yetmiş beş milyon euroyu Napoli'ye teklif etti. Haberin detaylarında serbest kalma maddesinin tetiklenmediği çünkü Galatasaray'ın, yetmiş beş milyon euroyu beş yılda ödeyeceği şeklinde bir teklif yaptığı belirtildi. Ayrıca haberde bu teklif sonrası gözlerin Napoli'ye çevrildiği söylendi. Performansı, geçtiğimiz sezon Galatasaray formasıyla kırk bir resmi maça çıkan Victor Osimhen bu karşılaşmalarda otuz yedi gol ve sekiz asistlik skor katkısı sağladı.